Bugün bizlerle birlikte HR Summit 2024 kapsamında Peryön Genel Sekreteri Sinem Hanım bulunuyor. Öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum.
Merhabalar, hoş bulduk.
Sinem Hanım, ben sizleri gayet iyi tanıyorum ama ben sizin kendinizi biraz anlatmanızı istiyorum aslında.
Ben Peryön Genel Sekreteri. Peryön biliyorsunuz 53 yıllık oldukça köklü bir tarihe sahip. Türkiye'de şimdi ve gelecek için daha iyi bir iş hayatına liderlik etmek vizyonuyla çalışmalarına devam eden bir sivil toplum kuruluşu. Peryön'ün odak noktasında tabii ki de insan var. Bunun dışında sürdürülebilirlik, kadın istihdamı, genç istihdamı gibi pek çok konularda çalışmalar yürüten bir dernek. Yaklaşık 3000 üyesiyle İç Anadolu, Güney Marmara, Ege Şubesi ve Akdeniz ve Gaziantep temsilcilikleriyle aslında oldukça yaygın bir ağa sahip Peryön. Ben de Ocak ayı itibariyle Peryön'de göreve başladım. 15 yıllık STK'cıyım. Böylesine insan odaklı bir yönetim anlayışının olduğu bir dernekte de bu görevi sürdürdüğüm için de kendimi çok şanslı hissediyorum.
Türkiye'deki istihdama katkınız gerçekten çok büyük.
Evet.
O yüzden bizlerle birlikte olmanız bugün çok değerli.
Biz teşekkür ederiz. Biz mechsoft'u çözüm ortağımız olarak görüyoruz. Zaten nitekim de Peryön ve mechsoft olarak da birlikte de çalışıyoruz. Bu etkinlik için de tekrardan ellerinize sağlık. Gerçekten program, konuşmacılar, her şey dört dörtlük.
Sizinle birlikte dijital dönüşüm yolculuğunu çok daha iyiye götüreceğimize gerçekten fazlasıyla inanıyoruz. Bu anlamda ben etkinliğimiz özelinde bir soru yöneltmek istiyorum size. HR Summit 2024 ilk defa düzenleniyor ama siz nasıl buldunuz?
Evet.
Genel anlamda bunun bize katacağı artılar nelerdir?
Harika, tek kelimeyle. Şimdi takdir edersiniz ki dünya çok hızlı bir şekilde dijitalleşiyor. Her alanımız bu dönüşümden etkileniyor. İş dünyası perspektifinden bakacak olursak da iş yapış şekilleri değişiyor, sektörler evriliyor, bazı meslekler kayboluyor, yeni meslekler ve beceriler ön plana çıkıyor. Dolayısıyla insan kaynakları departmanının da bu dönüşümden oldukça etkilendiğini ve hatta merkezinde olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla böyle önemli bir etkinlik aslında insan kaynakları dönüşüm sürecini farklı perspektiflerden ele almamızı sağlıyor. Nitekim Peryön olarak bizim de odak noktalarımızdan biri dijitalleşme. Bu yıl 5-6 Kasım'da Lütfi Kırdar'da düzenleyeceğimiz kongremizde bir kez daha HR Tech sahnemiz olacak. Yine bu HR Tech sahnesinde sizler gibi çok önemli dijital ve yazılım firmalarıyla birlikte dijital dönüşümün insan kaynağı olan etkilerini değerlendiriyor olacağız. Buradaki etkinlik HR Summit de oldukça başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Konuşmacıların verimli paylaşımları, katılımcı profili, her şey dört dörtlük, ellerinize sağlık.
Biz teşekkür ediyoruz sizlere katılım gösterdiğiniz için, bizlerle beraber olduğunuz için, bizler sizlerle daha güçlü olduğumuzu düşünüyoruz.